Evet kızlar, bu soru tipinde eğer eşitlik varsa M A V A Z A eşittir M B V B Z B ise ortam tam nötr, yani pH yedi demektir. Şimdi bunlar neydi? Asitin molaritesi, asitin hacmi ve tesir değerli. Yani hidrojen sayısı asitteki. Bu da bazın molaritesi, bazın hacmi, bazın O H sayısı, yani tesir değerliği oluyor. Bakalım bu karışımda ne oluyor? Şimdi bu bazımız, bakın bir tane O H var. O yüzden bazın Z B'si bir. Mesela bu asitimiz, bunda iki tane H var. O halde bu Z A dediğim iki öncelikle. Molariteler bir molar, iki molar şeklinde verilmiş. Asitin iki molar, bazın bir molarmış. Ve son olarak hacimler sıfır virgül iki litre. Bu ise sıfır virgül üçmüş. Şimdi bu çarpanlara baktığınız zaman şurada sıfır virgül üç mol baz varmış gibi görünüyor elimizde. Burada ise çarparsak bunları sıfır virgül sekiz mol asit olduğunu görüyoruz. Bunlar karıştırılırsa demek ki ortam ne olur? Fazla olan asidik olur. Çözelti kırmızıya döner. Turnusolun rengi. Şimdi yirmi gram N A O H eklenirse pH yedi olur diyor. Bakalım yirmi gram N A O H kaç mol? yirmi bölü M A'sı kırk. Böldük, yarım mol ediyor. Zaten bizim ihtiyacımız olan, eksik olan da oydu. sıfır virgül üç vardı. sıfır virgül beş daha eklersek sıfır virgül sekiz olur. Asit de o kadardı. Gerçekten de ortam nötr olur. iki P O H değeri sıfırdır diyor. Şimdi P O H bazı temsil eden bir nitelik. Şimdi bazın o zaman ilk molaritesine bakarsak bir molardı N A O H. Ee, bir molardı. O zaman P O H'ını hesaplayalım. Eksi logaritma bir. E, log bir zaten sıfır. P O H gerçekten de sıfırdı. Ama başlangıçtaki bazı sormuyor. Oluşan çözelti için. Yani bununla bu karıştıktan sonra P O H sıfır mı? Hayır. İlk etapta öyleydi. O yüzden böyle bir sorunun cevabı bir üç oluyor.